Girme kalabalığa. Şey, 12 Kasım'da yapılmayan şey burada tekrar yapılamaz. Yapılamaz. Valilikçe iptal edildi 11 Kasım'da zaten Akköy'deki. Akköy'deki 11 Kasım'da iptal edilen şey burada da devam ediyor. Değişen bir şey yok. Değişen hiçbir şey yok burada.
Da biz yaptık.
Mecburiyetindesiniz, biz de onu biliyoruz. Ama biz de buna engel olacağız. Bunu bilin.
Tam bir şey demeyiz yani.
Başkanım sunum yapılmayacaksa bundan harika çekecek. Bu sorun yok yani.
Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Sorun bugün burada, bu açık havada ve Didim'i herkesi ilgilendiren bir noktayı Didim'in en ucunda insanların ulaşamayacağı bir noktada düzenlemektir. Sorun budur. Bunu siz de biliyorsunuz, buradaki halk da biliyor. Kimse burada kanuna ve devletimize karşı değil. Ama yapılan iş yanlış. Her şeyle yanlış. Bunu biliyorsunuz. O yüzden sizler bizi tahrik etmezseniz biz tamamen burada barışçıl ve dostane bir şekilde bunun olmaması için mücadele edeceğiz.
Tam tersi
Bizim istediklerimizi olduğu gibi raporlara geçireceksiniz. Bu insanlar burada boşu boşuna beklemiyorlar. Herkes yaşadığı toprağı korumak mecburiyetinde bu memlekette.
10.30'da dediğiniz işlemleri yapacağız.
Her zaman yeri yok.
Hayır bir de diyorum virüs var, toplantı yok diyorlar. Olan biten jandarma yığdılar buraya. Bizim köyümüzde bir tane hasta yok. Şimdi herkes hasta olursa
Hastaneye gitsinler, bir tek burada kayıt varsa gelin sorun. Bir kayıt varsa bu köyde hasta girsin. Aa şimdi oldu. Şimdi olacak.
Hiç daha biz birbirimizin evine girmiyoruz. Bu hale bak.
Ya.
Sunumu yapacaklar bize. Kim sunum yapacak? Açamazsınız bu toplantıyı. Gayri kanuni iş yapıyorsunuz.
Bu toplantıyı açamazsınız.
Gayri kanuni iş yapıyorsunuz. Açamazsınız.
Teşekkür ediyorum.
Toplantı açılmamıştır. Toplantı açılmamıştır.
Bakın sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Hepinizin hakkında. Toplantının yapılmasını gerektirecek koşullar oluşmamıştır.
Toplantı
Siz devletin görevlisi olarak şirketin namına konuşuyorsunuz. Olmaz böyle bir şey. Hadi nerede? Kim bilgilendirecek bizi? Nerede?
Hangisi?
Hadi oradan ya.
Saat 10.30. Ne oldu?
Ne oldu?
İzin verseniz yapacağız ama.
Başkan. Ne diyorsun?
Başkan, hayır.
Tamam, bitti bitti.
Başkan.
Evet, boşalt, boşalt, boşalt. Tamam. Gel, jandarmalar gel. Konuşma fazla.
Kim o ya?
Bitti, bitti. Bitti.
Canlı yayındayım. Başkanın yanında kaldı. Ay çocuğun aldılar. Ay ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
Ay duvara çarptınız.
Ya duvara çarptınız çocuğu hop. Yavaş ya.
Şuna bak ya, ne yapıyorlar ya? Hakkımızı yapıyorlar. Hakkımızı arıyoruz biz ya.
Size
Çek gidin.
Ne yalan kardeşim?
Hayır ulan size.
Ne yalan ya? Sen kimsin?
Ne yanlış, ne yanlış? Neyi bilgilendiriyoruz yanlış? Bunca insanın sağlığını nasıl tehlikeye atarsınız? Nasıl atarsınız? Covid var, Covid, Covid. Herkes duysun diye bağırıyor. Herkes duysun diye bağırıyor.
Sen senin köyün mü burası ya? Hadi senin köyün mü burası? Sen hangi köyden geldin?
Hakikaten ulan
Sen de.
Biz doğru yapılan hiçbir işe karşı gelmeyiz. Tabii ki memleketimizde balık çiftlikleri de olacak, başka çiftlikler de olacak, fabrikalar olacak, yatırım olacak, iyi sistem sağlayacak. Ama bizim baştan beri de söylediğimiz şey şudur. Doğru işi doğru yerde yapın. Doğru işi yanlış yerde yaparsanız oradaki yanlış o işin doğrusunu da götürür. Biz denizimizin kirlenmesini istemiyoruz. Biz havamızın kirlenmesini istemiyoruz. Biz kısmen çiftçi, kısmen de turizm ilçesi olan bir beldeyiz. Bunun için yıllarca mücadele ettik. Niçin gelsin bu balık çiftlikleri denizden balık tutup hayatını kazanan veya denize turist gelecek, yabancı yerli turist gelecek diye milyarlarca dolarlık, euroluk, TL'lik yatırım yapan arkadaşımızın otelini berbat etsin. Kokudan insanlar duramıyor. Tarım yapan sular kirleniyor. Tarım yapan insanlar berbat oluyor. Her şey bitecek. Sadece balık çiftlikleri kalacak. Görüyorsunuz hareketlerini. Korumayla geliyorlar, korumayla gidiyorlar. Halkın yararına olan bir şeyi size soruyorum. Halkın yararına bir iş yapıyorum diye anlatmaya gelen bir insan korumayla mı gelir ya? Hayır. Buradaki insanlar onlara düşman mı? Hiçbirimiz düşman değiliz. Ama sadece gözlerini para bürüdüğü için yaptıkları yanlışları göstermeye çalışıyoruz. Sesimizi onun için yükseltiyoruz.
Açmasın daha diye ben kırkız oldum. Kırkız olayım. Hiç umurumda değil. Gelen ceza gözüm başım üstüne.